Az önce tarihi bir skandal yaşandı. Bu tarihi skandala muhtemelen burada hep beraber tanıklık ettik. Gerçekten büyük bir skandal yaşandı. Nedir bu skandal? Ben yanda mesaj gibi bir şey gelmişti. Ona bakayım <laughs> derken kamerayı <laughs> diğer tarafa çevirdim ve şortum ve ayaklarımla, evet şu anda Kerem Bey de az önce ayaklarını <laughs> gördük diyor. Evet, Allah'tan ayaklarımı gördünüz. Daha sıkıntılı yani, çünkü şu anda hakikaten şeydeyim. Kendi odamdayım ve yatağın üstünden yapıyorum odamda bu yayını. Çünkü Emre bir takım işlerle uğraşmakta. Bu nedenle tarihi bir rezalete gidiyorduk, az kaldı. Tarihi bir rezalete gidiyorduk. Bir anda elim diğer tarafa çarptı ve çok daha çirkin şeyler de gözükebilir miydi? Aslında çok da çirkin bir şey de yok gözükecek de. Müthiş yarım bilek çoraplarımı gördünüz muhtemelen. Evet, Fromida'da bacağının olması bizi çok şaşırtmadı müdür demiş. Evet, bacak herkeste var diyor. Cem Yücetürk demiş ki Sokrates'te herkes bira içerken sen niye çayla takılıyorsun? Abi şöyle bir durum var. Biliyorsunuz yani programın şeyi. Ya bu arada halam burada. Nursel'cim, halacım, annem burada. Anneciğim, bütün aile geldi arka arkaya. İkinize de merhabalar. Yani ben evde çok fazla çay ve kahve tüketen, özellikle de ciddi anlamda çay bağımlılığı olan bir isimim. O yüzden yani bunun yayınla alakası yok. Ben zaten evde çok fazla alkol ya da bira tüketen biri de değilim. Yani dışarıya çıktığımda sosyal hayatımda tüketiyorum da bu nedenle de çay bana daha keyifli geliyor o saatlerde. Tam yemek sonrası oluyor Yerleşik Krallık'ta. İnan Özdemir'in bugünkü skandal cümlesini duydum. Duydum. Maalesef duydum. Benim özlü sözümü biraz kıçından, çok affedersiniz ama söylemiş. Serdar abi merhabalar. Pelin merhabalar. Yunus bir soru soracakmış. Yücel 5565. Evet, sorunu görmeye çalışıyorum.
Normaldir başkan ya yazmışım Yücel ama gördüm. 2018 Dünya Kupası'ndaki Brezilya futbol takımı tarihin en kötü Brezilya takımı. Olabilir ya. Yani tarihin, pardon, seste bir problem varmış. Şu an sanıyorum daha iyidir. Tarihin kötü Brezilyalarından biri olduğu kesin. En kötü birkaç Brezilyasından biri olduğu kesin. Evet, bugün çok fazla skandala damga vuruyor. Çok fazla skandalla karşınızdayım. Maalesef. Djokovic'in aşıyı reddettiğini biliyorum. Ya Djokovic aşıyı reddetmedi daha doğrusu da şey diyor, yani ben aşıya çok sıcak bakan biri değilim. Novak Djokovic eğer aşı zorunlu tutulursa sıkıntı olabilir benim açımdan, bir karar vermem gerekir demiş. Aa Bekacığım merhabalar. Merhabalar. Sakal yakışıyor, kesmezsen daha iyi olur diyenler var. Fakat işte bazen kesmek durumunda kalabiliyoruz. Kaşınması, şusu busu. Kerimcan Durmaz'la aram yok. Kerimcan Durmaz'la aran nasıl? Tarkan Yine Sensiz albümü muhteşem bir albümdür. Çıkış yaptığı şarkı Kıl Oldum Abi albümün en zayıf şarkılarından biri ama catchy bir şarkı olduğu için Kıl Oldum Abi, o dönem Tarkan, o imaj, işte enerji gerçekten çok büyük olay yaratmıştı. Fakat aslında albümün geri kalanı inanılmaz slow'lar var. O albümün slow'ları gerçekten muhteşem. Yunus abilerin abisi demiş. Merhabalar. Yücel teşekkür etmiş soruyu. Sonunda cevaplandırdım. Kusura bakma Yücel. Ya şunu söyleyeyim, gerçekten ilginiz, sevginiz için çok minnettarım ve çok teşekkür ederim ama o kadar fazla DM var ki Instagram'da ya da işte Twitter'da çok fazla olmuyor çünkü çoğu zaman kapalı Twitter'da ama Instagram'da açık ve hepsini gerçekten okuyamıyorum. Hepsine bakamıyorum. Ara sıra dönmeye çalışıyorum sorularınıza, yorumlarınıza. Favori Mor ve Ötesi şarkım ya ben çok fazla var. Yani R'yi çok seviyorum. R'nin yeri ayrı. Canlı Yayın Gül Kendine albümünden çok underrated ve çok az kişinin bildiği bir şarkıdır ama benim çok sevdiğim bir şarkı. Bir yine aynı albümden. Dünya Yalan Söylüyor eşsiz bir şarkı. Araf keza. Çok var ya.
Ya Kerem Tunçeri ile ilgili bir yorum yapmayacağım ama çünkü ben bir spor spikeriyim, o bir sporcu, aynı dünyanın insanlarıyız ve sadece biraz ayıp olduğunu düşünüyorum. Yani Kerem Tunçeri'nin yaptığının değil, Kerem Tunçeri'ye yapılanın. Çünkü yani bu olay bir taciz boyutunda olsa, bir insanı sizle görüşmek istemeyen, sizle yazışmak istemeyen bir insanı inatla taciz ediyorsanız bir sapkınlık boyutunda, o zaman tabii ki şeydir, ayıptır, terbiyesizliktir. Ama bir insana cevap verip her türlü şeyini karşılayıp sonrasında bu insan bir ilişkiye başladığında şey yapabilmek için, gündem olabilmek için ya da işte bir şekilde ortalığı velveleye verebilmek için bu mesajları paylaşıyorsanız siz bence burada Kerem Tunçeri'nin herhangi bir ahlaksızlığı yok. Bence burada Kerem Tunçeri'ye yapılan bir ahlaksızlık. Gerçekten terbiyesizce bir olay. Siz bir insana, hoşlandığınız bir kadına, hoşlandığınız bir insana mesaj atarsınız. O size dönmezse, tekrar mesaj atarsanız, dönmezse o insanı sıkıntıya sokacak, o insanın yaşantısını ya da psikolojisini bozacak şekilde devam ettirirseniz bunu, bu çok büyük bir terbiyesizlik, hatta suçtur. Bunu afişe de edebilirsiniz. O kişinin ceza almasını da isteyebilirsiniz. Ama siz bir insanla halala hulala konuşup istediği her muhabbeti yapıp sonrasında da o insan başka biriyle hayatında bir yere gitmek istediğinde bunları deşifre ederseniz, yani Kerem Tunçeri'nin yaptığı şeyi yapmayan insan yoktur. Ben öyle söyleyeyim. 2020'de sosyal medyanın ve şeyin bu kadar geliştiği dönemde yani muhabbetlerin içeriğini tam da bilmiyorum. Ne kadarı nereye kadar gidiyor. Hepsini okumadım. Ama herkes şey yani ben kimseyle mesajlaşmıyorum. Ben sosyal medyada asla bu tarz işler yapmam diyen bir insan da biraz şey yapar. Yalan söyler. Bakalım birkaç soru. Drone yarışları gerçek mi yoksa troll yayın mı? Ya drone yarışları gerçek. Ya drone yarışları şöyle oldu. Ahmet Çakar'ın mala vurma diyaloğu videosunu kaç kez izledin YouTube'da? Drone'a geleceğim ama bu bizim Ozan'la birlikte özellikle 150 kere falan izlediğimiz bir video. Gerçekten olağanüstü. Yani çok çok seviyorum ben o muhabbeti. Bağış Erten'le aranız nasıl? Bağış Erten bugün benim geldiğim noktada en büyük payı olan isimlerden biri. Beni Eurosport'a alan, bana şans veren, ondan sonrasında birçok kez zor durumumda bana yardım eden. Yani aramızın da kötü olması için herhangi bir sebep yok. Tabii ki gayet iyi aramız. Bu kadar güzel diksiyonu nasıl kazandın? Yani Diksiyon kursuna gittim yıllar öncesinde, 20'li yaşlarımın başında. Yayını kaydedeceğim arkadaşlar. Yani bir kez daha bir ayak kazası, saçma sapan odadan bir görüntü çıkmazsa bu <laughs> sefer yayını kesin kaydedeceğim. Diksiyon kursuna gittim. Okudum. Çok fazla anlatım yapmaya çalıştım. Yani bunların bir takım şeyleri var işte. Bazı kelimeleri söylersin, artikülasyon çalışmaları yaparsın. Öyle öyle gelişiyor. Tabii bir noktada şey de var, her zaman söylerim. Spikerlikte işin %50'si çalışmaysa %50'si de biraz Allah vergisi de olmak zorunda. Yani çalışarak yani nasıl mesela bir artist, bir aktör, bir futbolcu çalışarak yeteneğini inşa edebiliyorsa ama bir yere kadar gidebiliyorsa bu işte böyle. %50'si biraz şanslı olmanız lazım ses tonu açısından, konuşma, işte telaffuz, artikülasyon açısından. Eğer o şans varsa onun üstüne koyabilirsiniz. Premier Lig özetlerinde arkadaşlar bunu ben defalarca yazdım Twitter'da da, tekrar söyleyeyim. Premier Lig S Sport'un yani sadece S Sport'la da alakalı değil. Premier Lig yaptığı tüm ülkelerde yaptığı anlaşmalarda şunu şart koşuyor. 48 saatten daha fazla süre benim orijinal yayınımı YouTube üzerinde tutamazsın diyor. Bu nedenle mesela ben Manchester City Wolverhampton maçı anlattığımda S Sport bunu ilk olarak benim sesimle girebiliyor ama onu orada sadece 48 saat tutabilir. 48 saatten sonra onu bir başka arkadaşımız gidiyor, seslendiriyor ve onu kaldırmak zorunda kalıyoruz. Yoksa zaten S-Sport da istemez. Hem iki tane spikerine iş yaptırıyor hem de maçın doğal anlatımı her zaman için en iyi anlatımdır. S-Sport neden istesin YouTube kanalında daha iyi bir anlatım varken sonrasında dışarıdan yaptırılacak bir anlatımı. Ama Premier Lig çok ağır koşulları olan bir müessese. O nedenle bu tip olayları var. Nehir şu an olduğunuz konumdan mutlu musunuz demiş. Yani çok şükür tabii ki. Mutluyum. Mutluyum. Yani kariyerimde istediğim noktadayım. İyi yerlerde çalıştığımı düşünüyorum. İyi insanlarla çalıştığımı düşünüyorum. İşimi de elimden geldiğince iyi yapmaya çalıştığımı düşünüyorum. O yüzden mutluyum. Tabii yani mutlu olmanın da başarının da şeyi yok. Her zaman daha iyisini yapmak istersiniz. Her zaman daha yukarıya gitmek istersiniz. Her zaman daha mutlu olmak istersiniz. Onlar başka şeyler. Ama çok şükür, yani Allah'a şükür şu anda İyi her şey benim açımdan. Dün zirve yaptığım programı <laughs> tekrarını izlemedim. Evet, özellikle pandemi ve flört muhabbeti keyifli olmuş. Sizler çok fazla ilgi gösterdiniz. Teşekkür ediyorum. Bir ara tekrardan bakacağım. Scarlett Johansson'un en sevdiğim filmi muhtemelen son filmi. Muhtemelen son filmi. Zaten Oscar'a da çok yaklaştı. Çok teşekkür ediyorum hepsi için. Samet bir Bundesliga maçı izlemek isterim demiş. Sevgiler Samet. Umuyorum izleyebiliriz. Ya bu medya devi muhabbetini çok anlattım ama bir kez daha anlatayım. Medya devi klişesi. Arkadaşlar ben 2009 yılında Eurosport'ta staja başladım. Ve işte Bağış Erten demin de bahsettim. Konuştuğumuzda Bağış Erten'in bana dediği şey şuydu. Yani burada 1-1,5 ay, 2 ay bir staj dönemin olacak. Ondan sonra seni spikerliğe uygun bulduğumuz takdirde şey yapabilirsin. Hani stajyerlikten normal bir Eurosport çalışanına dönebilirsin. Sonrasında normalde 2 ay süren bu mevzuyu ben 4. 5. günde açtım ve bana 5. 6. günde yayın verilince ben de işte 2-3 hafta içerisinde kanalda kendi çok iç bir şakadır bu. İşte inside joke dedikleri. O dedim ben aldım yürüdüm, medya devi olurum ben çok yakında falan filan. İşte yıl 2009, 27-28 yaşındayım. Sonra öyle kanalda sadece 10-15 kişi biliyordu medya devi, medya devi. Sonra işte Sokrates, ya çok yakın çevrem 2015-2016'ya kadar sadece 50-60 kişi biliyordu belki bunu benim yakınımda çevremdeki ve birbirimize işte bana hep böyle medya devi falan filan deniyordu. Sonra bir gün onu Sokrates'te Londra merkezde zannedersem Onur Erdem ekrana Erman Yaşar altına medya devi olarak verdi. Ve oradan insanlara yayıldı. Yoksa hep söylüyorum ben işe metrobüsle gidip gelen medyada da devlikle çok fazla <laughs> alakası olmayan bir insanım. O öyle bir şaka. Kendi kendimize takıldığımız durum bu. 2021 Wimbledon Nadal Federer finali anlatımda Emre Yazıcıoğlu ve Erman Yaşar. Zor. Yani 2021 Wimbledon herhalde oynanır ama Nadal Federer finali zor. Anlatımda Emre ile benim olmam daha zor. Sakarya nasıldı? Ne yaptın Sakarya'da? Sakarya'da 4 sene üniversite okudum. Çok zor zamanlardı çünkü Sakarya depremden yeni çıkmıştı. Gerçekten 1-1,5 sene önce depremi yaşamış bir şehir olarak bayağı zor bir hal, kötü bir haldeydi. İnsanların evleri yoktu doğru düzgün. Çok çok sıkıntılı bir dönemde gittim Sakarya'ya.
LeBron kaç sene daha üst düzey oynayabilir? 11. kez soruyorum demiş Ulaş Erdem. Bence Lakers kontratının sonuna kadar üst düzey oynayabilir. 3-4 sene daha üst düzey oynayabilir. Florida anıları çok uzun. Başka programlarda belki anlatırım ama dediğim gibi çok uzun konuşmayacağım. Lucas Moura'yı ben keşfetmedim. Ama Lucas Moura'yı 17-18 yaşındayken Eurosport'ta bir U20 Dünya Kupası'nda anlatıyordum. Hiç unutmam. İnanılmaz bir 45 dakika oynadı. Devre arasında çıkıp dedim yani burada dedim bir eleman var. Gerçekten aşmış bitirmiş bir herif ve ileride çok büyük topçu olacak. Onun gibi çok fazla olumlu U17'lerde, U20'lerde anlattığımız ve çok büyük oyuncu olan çok oyuncu oldu. Çok kötü oyuncu olan çok oldu. Bugün Twitter'da gördüm bir arkadaş sanıyorum Tribün Dergi 2014'te paylaşmış. O göndermiş. Mesela Münir El Haddadi'yi de ben altyapılarda anlattım. Ve hem yayında hem Twitter'da söyledim. Yani Münir El Haddadi inanılmaz bir oyuncu, inanılmaz bir yetenek. Bağıra bağıra geliyor. Çok etkili, çok önemli bir kazanım olacak gibi gözüküyor diye Barcelona'ya. Olmadı. Yani hiçbir oyuncuyu, yani 100 tane oyuncuyu da bilemezsiniz zaten. Mesela Muhammed Salah'ı çok daha böyle Basel zamanlarından, hatta Mısır U20 milli takımı zamanlarından çok iyi olabileceğini söylemiştim. Ama yine ismini verdiğim, söylediğim bir U17 turnuvasında, bir U20 turnuvasında altını çizdiğimiz mesela Samet Yeşil. Samet Yeşil beni çok etkilemişti. Sadece beni değil, Liverpool'u da etkiledi ki Liverpool adamı transfer etti. Ama olmadı. Yani bilemezsiniz insanların kariyer gelişimini. Areola'yı da altyapılarda anlattım. Evet. Emre Yazıcıoğlu çok güzel adamdır. Cem Yücetürk senin de söylediğin gibi dünya tatlısı bir adamdır. Benim de en iyi arkadaşlarımdan biridir. Gelmiş geçmiş en etkilendiğim gol. Yani birkaç tane var. Bergkamp'ın golü, İbrahimovic'in İngiltere'ye orta sahadan attığı röveşata. Yani o golü atmaktan ziyade o golü düşünmek gerçekten inanılmaz bir şey. Yani oradan topa röveşatayla vurmayı düşünmek akıl almaz. Hala İbrahimovic'e arada yani o golü izledikçe diyorum abi buradan bu topu kaleye öyle göndermeyi nasıl <laughs> düşündün diye. Kaç ülke gezdin? Vardır yani herhalde 8-10 belki onun üzerindedir. ABD'ye gittim, İtalya'ya gittim, Fransa'ya gittim, İspanya'ya gittim, Yunanistan'a gittim, Rusya'ya gittim.
İsviçre'ye gittim. Gittim ya, yani herhalde vardır 8-10 belki daha fazla. Amerika Birleşik Devletleri'nin üniversiteyi bitirdikten sonra dil kursu, yani University of Florida'nın dil bölümüne TOEFL almak için gittim. Belki üstüne master da yaparım diye düşünüyordum ama sonrasında vazgeçtim master yapmaktan. 6-7 ay kalıp döndüm. Esteban Ocon, evet, bizim Le Mans yayınlarının önemli isimlerinden biridir. Florida öncesi de İngilizcem çok kötü değildi. Çünkü ben kolejde okudum ve İngilizce en önemli derslerimizden biriydi. Ama ne olursa olsun konuşma konusunda sıkıntılarınız oluyor. Çünkü ne kadar İngilizce eğitim görseniz de konuşmak dil yaşayan bir organizma olduğu için konuşmazsanız İngilizce ne kadar temel eğitiminiz iyi de olsa yazabilirsiniz, konuşulanı anlayabilirsiniz, okuyabilirsiniz ama konuşamayabilirsiniz. Orada 7-8 ay sürekli İngilizce konuştuğum için ondan sonra daha akıcılık kazandı. Florida'da Orlando'ya gittim mi? Orlando'da yaşadım zaten. Orlando'da kaldım. Orlando'ya çok yakındım ya da en azından öyle diyeyim. Evet, durumlar böyle. Çok teşekkür ediyorum. Ester Exposito'nun dünyanın en güzel kızı olduğunu düşünüyorum demiş Eren Engin. Yani çok güzel kız olduğu kesin. Serdar Ali Çelikler'le aran nasıl demiş Can Cankut. Gayet iyi. Serdar Ali abiyle arada sırada konuşur ederiz. Çok keyifli bir insan. Kadir Has iletişim hakkında bir bilgin var mı? Herkes en iyisi diyor iletişim bölümünün. Kadir Has Spor Sertifika programını biliyorum ama iletişim bölümüyle alakalı çok bir bilgim yok. Messi GOAT mudur? Messi tüm zamanların en iyisidir. Benim görüşüm bu. Ostapenko mu Kenin mi? Kenin. Barış Manço'nun en sevdiğim şarkısı muhtemelen Dönence'dir. Dönence, evet. Carlos'un Fransa'ya attığı gol de inanılmaz bir gol. Evet, Cemil İlhan sanıyorum söylemiş. Marion Cotillard çok güzel bir kadın tabii ki. Gazanfer'e burada katılıyorum. Yani Ester Exposito çok güzel ama Marion Cotillard o Fransız coolluğunu da yansıtan eşsiz bir ağırlık ve güzelliğe sahip. Mesela ikisinden birini seçecek olsam Marion Cotillard derim kesinlikle. Kolpaçino mu Gora mı? Bence ikisi de çok komik ve çok iyi filmler. Uğur Karakullukçu'yla yayın yapsanız da bilmiyorum Uğur Karakullukçu şu dakikalarda ne yapıyor ama yaparız bir ara. Ya ben bu akşam öyle çok Fazla mesaj geldi sizlerden. Abi bir yayın açar mısın? İşte sıkılıyoruz. Birkaç kişi Twitter'dan yazmış, buradan yazmış. Dediğim gibi yani odamda ve böyle bayağı saloz haldeyim ama o yüzden yine de sizlerle konuşmak için kısa bir açayım dedim. Eurosport'ta Grand Slam finallerini kimin anlatacağına patron karar veriyor. <laughs> Ya patron derken tabii genel yayın yönetmeni karar veriyor ki kendisi de Bağış Erten hala. FIFA niye böyle oldu? FIFA'yı oynayamadık ya. Beceremiyoruz. Yavaş yavaş inşallah düzelteceğiz. Türkçe rap hakkındaki görüşlerim severek dinlerim. Yani inanılmaz bir Türkçe rap kültürüm yok. Kış Güneşi sonrası en iyi Tarkan şarkısı Beni Anlama olabilir, Ölürüm Sana olabilir, Dön Bebeğim olabilir. Yayını kaydedeceğim. Tamam. Wozniacki overrated ve vizyonsuz bir sporcu mudur? Ya biraz overrated. Vizyonsuz kısmına çok fazla bir şey demeyeceğim ama yani hem çok PR'ı iyi yapılan bir kız olması, zaten iyi bir aileden yetişmesi, eli yüzü düzgün bir kız olması her zaman için onu mesela ondan çok daha yetenekli olan birçok oyuncu ondan çok daha geri planda kaldı. Bunu söyleyebilirim. Selam Ver çok underrated ve inanılmaz bir şarkıdır. Ya Tarkan'ın çok mesela şunu hiç dinlemeyen varsa mutlaka dinlesin. Ölürüm Sana albümünde. Biraz deneysel de bir şarkıdır. Tarkan'ın bu deneysel işleri mükemmel zaten. Yani bence Beni Anlama da biraz deneysel bir şarkı ama Biz Nereye zaten Acayipsin albümünün deneysel işlerinden biridir. Yani Tarkan rock yapsa aslında rock da ne kadar iyi yapabileceğini gösteren bir şarkı. Şeyde de Gecemin Ürkek Kanatlarında diye bir şarkı var. Ölürüm Sana da. Gecemin Ürkek Kanatlarında'yı mutlaka dinleyin. Olağanüstü bir şarkı. Çok deneysel, mükemmel sözlere sahip ve Tarkan'ın mükemmel söylediği bir şarkı. Buradan size tavsiyem olsun. Evet, Tupac severim. 90'lar gangster rap'le aram çok fazla değil. Şebnem Paker dinle zaten muazzam bir şarkı. Tarkan Unut Beni kesinlikle muazzam bir şarkı. Full Tarkan konuşalım diyenler var. La La Land'i çok seviyorum. Emma Stone'un herhalde en sevdiğim filmi La La Land olabilir. Durumlar bu. Durumlar bu. İlerleyen günlerde zaten Perşembe Ceyla'yla program yapacağız. Ceyla'ya ben konuk olacağım. Enteresan, saçma bir yayın olabilir o.
La Casa de Papel birinci sezondan sonra bıraktım. Birdman mükemmel bir film ama onu ne kadar Emma Stone filmi, yani Birdman'de Emma Stone çok geri planda. Çok daha önemli isimler var orada. O yüzden, yoksa tabii ki Birdman de mükemmel bir film. Bu kadar ya. Çok teşekkür ediyorum ilginiz, <laughs> alakanız için. Emre mi, Emma mı? Ya Emre benim en iyi arkadaşım. Onu muhtemelen Emma için satmam diyeceğim ama burada da Sergen Yalçın'ın şey hikayesi gibi oldu. Emin olamadım. Kapatalım hadi bu <laughs> bahsi. Sevgiler sunuyorum. Çok teşekkürler hepinize. Yayını kaydedeceğim. Kendinize iyi bakın. Herkes sağlığına çok dikkat etsin. Çevresine, ailesine çok dikkat etsin. Hepinize iyi geceler. Kendinize çok dikkat edin. Umuyorum bir an önce bitecek bu zor günler. Sağ olun.